Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Piggy oynayacağız ama şu an yüklenmiyor. Bu arada bugün yüzümü göstermeyeceğim. Wow. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bunu yüklenmesini bekleyene kadar tabii ki de sizi şey yapacağım. Bekletmeyeceğim. Video uzun olmasını istemiyorum. Arkadaşlar teknik bir arıza oldu. Onu düzeltip hemen geliyorum. Arkadaşlar sıkıntı dediğime bakmayın. <clears throat> Sıkıntı internetin gitmesiydi. O yüzden attı. Şimdi ben bunu yüklenmesini bekleyene kadar yine videoyu durduracağım. Ay ne uzunmuş ha. Arkadaşlar şu an oldu. Arkadaşlar bu arada benim... Aa, söylemeyeceğim bunu. George 15, 19, 31 kişi olan benim. Buradan şimdi bu yüklenecek arkadaşlar. Şu ana kadar bir anlatayım. Biz şu an Book 1'deyiz. Book 2'de var. İkisinin arasında oyun bir tane seçme ve seçimlerle bu haritaları oynuyoruz. Yani 3 kişi birinci yeri seçerse en fazla o yani mod veya harita seçilecek ve onu oynayacağız. Kaçabilenler de kaçacak. Şimdi ben Traitor olmak istiyorum. Yani Traitor'a oy veriyorum o yüzden. Ama 5 kişi şey oldu, o zaman ben de Traitor'a veriyorum. Şu an arkadaşlar biraz internetim yoğun. Bongi diye birisi oldu. Ve şu an biz polisiz ve George adını bir domuz çocuğun kaybolduğunu öğreniyoruz ve onun son görüldüğü yani evine gidiyoruz. Oradan ablası enfestet olup bizi bayıltıyor ve evine hapsediyor. Biz burada oh no I can't okuyamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama çok güzel biliyorum. Oh hayır, hemen buradan kaçmalıyım. İyi. Şu an buradan tatlıyı alacağız arkadaşlar. Tabi alırsa. Alamadım. Belki sağlı. Bu arada Piggy 9 dakika 30 saniyede doğuyor. Yani hemencik yapmamız lazım.
Şu an herkes bir yerde toplanıp böyle kaçarsa daha güvenli olur arkadaşlar. Yani ekip çalışması olarak herkes daha çabuk kurtulabilir. Bir kişi kaçarken diğer kişi de şey yapabilir. Bak yüksekten düştüğü için şu an ben yem oldum arkadaşlar. Onlar kaçabilsin diye. Şimdi biz burada kaçamadıysak Book 2'ye girip tekrardan Book 1'e giriyoruz ve başka bir oyuna giriyoruz. Böylece de tekrardan aynı oyun ama farklı bir şekilde oynayabiliyoruz. Şu an arkadaşlar canlı ders gibi bir şey yapıyorum. <coughs> Tamam. Arkadaşlar birazdan ışıkları açtım. Şimdi arkadaşlar benim kuzenlerim var. Onlar da Roblox oynuyor ve onun Nehir diye bir tane diğer kuzenim var. Onun da YouTube kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ben şimdi çok ağır yükleniyor. O yüzden hemen birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar siz yokken ben kendi resmimi çizdim. Çünkü Roblox'tan şey yaptım. Burada da bir tane kendime gözlük eklemek istiyorum. Ya da şöyle ateşli bir şey de olabilir. Bu uygulamada kendinizin fotoğrafını çekip de yapabilirsiniz. Böylece kendi resmimizi kaydedip böyle bir resim yapabiliyoruz. Şimdi benim asıl resim yapışıma geçelim arkadaşlar. Buradan kendinize özel demiyoruz. Tabii siz özel de yapabiliriz. Kare diyoruz. Çizim yazın hemen çıkar. Şimdi ben kendime göre bunu ayarlıyorum. Şöyle yapıyorum ve hop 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 bunu böyle yapıyorum. O zaman bunu şöyle yapıyorum. Ayaklar. Hop.
Buradan şöyle, yok olmadı. Bir geri. Bir geri daha, hop hop. Bir geri daha. Heh. Burada saçlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Siz erkek mi kız mı diye fark etmeyin. Buradan da geri alma tuşuyla yanlış yaptığınız yeri tekrardan düzeltebiliyorsunuz. Şimdi ben böyle siyah gözlü bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Benim asıl çizimim böyle arkadaşlar. Şimdi ben buna birkaç tane şey eklemek istiyorum. Ne olabilir, ne olabilir? Mesela bunun gözünden şimşek çıksın. İşte böyle arkadaşlar. Resmimiz bu resimde tamamlanmış oldu. Arkadaşlar bak, bu çizimden şuna döndü. Daha da güzel bence. Eskiden sadece kafa yapabiliyordum. Şimdi tam vücut halinde yapabiliyorum. Şunu da ben kendim çizdim. Çok güzel oldu. Bir tane ev var. Burada da bir tane ev var. İsterseniz onu çizebilirim. Şu an ben özel bir tane şey yapmak. Genişliği 40 400 olsun. Yükseklik 44. Oluştur diyoruz. Olmadı. Eğer benim yaptığım gibi yaparsanız böyle yanlış oluyor. O yüzden ben normalde hep şunu kullanıyorum. Şimdi buradan bunu ekliyoruz. Cadılar Bayramı'na geliyoruz. Bu evi koydum. Tamam. Şöyle korku teması yapıyoruz arkadaşlar. Tabii yani korkmayın.
Niye her şeyi bu kadar kocaman yapmak zorundalar ki? <clears throat> Ay isim yine gitti. <clears throat> Ah, tamam arkadaşlar. Bu kadar. Garip bir şey oldu ama oldu arkadaşlar. Bu ve ablamın yaptığı. Şunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar biz sadece kaç dakika kalmış bir görelim. Sadece 5 dakikamız kalmış. 5 dakikada ne yapabiliriz? Konuşabiliriz abi. Arkadaşlar şu an ben biraz sıkıntı çekti bu videoları çekerken. Niye biliyor musun arkadaşlar? Şu an internet sabah olduğu için pek güzel değil. O yüzden şu an kameramı tekrardan açabilseydim gösterebilirdim. Şu an iki taraflı oldu arkadaşlar. Ay, yanlış yere girdim. Evet, şimdi gösterebilirim sanırım. Koyamadım. Reklam çıktı. İyi. Evet, şu an ben Mobizen kullanıyorum, bir de şu uygulamayı kullanıyorum. Şu an bu uygulamayı çözmeye çalışıyorum çünkü nasıl kullanıldığını unuttum.
Şu an iki video da başladı. Bugün bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Birkaç hafta sonra görüşürüz. Benim derslerim var arkadaşlar. Yüz yüze eğitimler biliyorsunuz ki başladı. Hadi görüşürüz ve bay.